Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda iki değişkenli bir fonksiyonun limitini inceleyeceğiz. Arkadaşlar bakın, önemli bir soruyla karşınızdayım. Şimdi bu soruda e, hem teorik olarak e, limitin varlığını göstermeye çalışacağım. Hem de e, değişik yaklaşımlarla limitin var olup olmadığına emin olma noktasında çok değişkenli fonksiyonlarda limitte buna karar vermek zordu. Yani limitin varlığını göstermek olmadığını göstermekten daha zor çok değişkenli fonksiyonlarda. Şimdi bu soruda limitin varlığını nasıl göstereceğiz? Bundan bahsedeceğim. Önemli bir soru. Ee, videoyu dinlediğinizde beğenirseniz, hatta ben sizin bu videoyu beğeneceğinizden eminim. Onun için baştan bir beğeni tuşuna basarsanız, abone değilseniz de abone olursanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Evet, sorunun çözümüne başlayalım. Evet, şimdi biliyorsunuz çok değişkenli fonksiyonlarda limit araştırması yapılırken hangi noktadaki limitine bakacaksanız o noktadan geçen doğrular üzerinden ya da eğriler üzerinden yaklaşarak limitin varlığını araştırıyorduk. Birinci adımda x eşittir sıfır doğrusu üzerinden yaklaşarak demişiz. Şimdi x eşittir sıfır doğrusu bakın şu doğru, yani y ekseni. sıfır sıfır noktasından x eşittir sıfır doğrusu geçiyor mu? Geçiyor. O halde x eşittir sıfır doğrusu üzerinden yaklaşım yapabiliriz. Bunun notasyon gösterimi de bu şekildeydi. Burada ne yapıyorduk? Öncelikle fonksiyonda x gördüğümüz yere sıfır yazacağız. Neden? X eşittir sıfır doğrusu üzerinden yaklaştığımız için. X yerine sıfır yazdığımızda yukarısı sıfır, aşağısı sıfır artı y kare eşittir. Yani şöyle bir şey elde ediyoruz. Limit y sıfıra giderken sıfır bölü y kare eşittir. Evet, y sıfıra yaklaşırken yukarısı sıfır. Bakın yukarısı tam sıfır arkadaşlar. Çünkü x yerine sıfır yazdığımızda yukarısı tam sıfır oldu. Aşağısı y sıfıra yaklaştığı için burada ne gelecektir? sıfır, ama bunu kaçırmayın, gözden kaçırmayın. Payda sıfırdan farklı olur. Çünkü y sıfıra yaklaşıyor diyoruz bakın. Dolayısıyla sıfırın sıfırdan farklı bir sayıya bölümü ne yapar? sıfır. O halde burada x eşittir sıfır doğrusu üzerinden yaklaştığımızda nereye? sıfır sıfır noktasına yaklaştığımızda limit ne çıktı? sıfır. E, sonucun sıfır çıkmış olması limitin sıfır olduğunun Kanıtı mı? Hayır, değil. Neydi? Başka doğrular üzerinden yaklaştığımızda sonuç farklı çıkabilir. Onun için araştırmaya devam edeceğiz. Şimdi de y eşittir sıfır doğrusu üzerinden yaklaşalım. Y eşittir sıfır doğrusu yine dikkat ederseniz x eksenidir, şu eksendir. Dolayısıyla bu doğru sıfır sıfır noktasından geçer mi? Geçer. O zaman y eşittir sıfır doğrusu üzerinden limiti araştırabiliriz. Y yerine sıfır yazdığımızda yukarıdan sıfır, aşağıdan x gelir. Dolayısıyla sıfır bölü sıfırdan farklı bir sayı olacak paydada x sıfıra yaklaştığı için. Buradan da ne gelir sonuç? sıfır. Bakın x eşittir sıfır doğrusu üzerinden yaklaştım. sıfır çıktı. Y eşittir sıfır doğrusu üzerinden yaklaştım. Sonuç sıfır çıktı. Ama limitin sıfırı olduğu anlamını taşımıyor bulduğum sonuçlar. Şimdi de x eşittir y kare eğrisi üzerinden yaklaşalım. X eşittir y kare eğrisi biliyorsunuz paraboldür. Nereden geçer? sıfır sıfır noktasından geçer. Bakın. Gelişi güzel eğrileri almıyorum arkadaşlar. Hangi noktadaki limiti araştırıyorsam o noktadan geçen doğru ve eğrileri dikkate almam gerekiyor. X eşittir y kare parabolü sıfır sıfır noktasından geçtiği için sıfır sıfır noktasındaki limiti araştırırken kullanabilirim. Bu nasıl yapılıyordu? Yapmanız gereken yukarıdaki fonksiyonda, yani şu fonksiyonda x gördüğünüz yere y kare yazacaksınız. Dolayısıyla yukarısı y küp, aşağısı y kare artı y kare, yani iki y kare. Buradan da şöyle y sıfıra giderken sadeleşmeler var. Y bölü iki, y sıfıra giderken sonuç ne gelir? sıfır. Ha. Bakın x eşittir y kare eğrisi üzerinden yaklaştım. Sonuç ne çıktı? Yine sıfır çıktı. E limit var mı? Bilmiyoruz. Hadi bakalım, isterseniz bir de y eşittir mx doğrusu üzerinden yaklaşalım. Y eşittir mx doğrusu üzerinden yaklaşabilir miyiz? Evet, yaklaşabiliriz. Bakın y eşittir mx doğruları hep orijinden geçen doğrulardır. Bu durumda y eşittir mx doğrusu üzerinden yaklaşımla limitin varlığını araştırabiliriz arkadaşlar. Hemen bunu uygulayalım. Limit y eşittir mx x sıfıra giderken. Bu ne demek? Yukarıdaki fonksiyonda, yani limitini alacağımız fonksiyonda y gördüğümüz yere mx yazacağız. M çarpı x kare x artı m kare x kare olur. Buradan da limit x sıfıra giderken sadeleştirme işlemini yaparsanız mx artı bir artı m kare x olur. X gördüğünüz yere sıfır yazdığınızda, yani limiti hesapladığımızda yukarıdan sıfır, aşağıdan bir, sonuç olarak ne gelecektir? sıfır. E bakın ne oldu? Y eşittir mx doğrusu üzerinden yaklaştım. Limit ne çıktı? sıfır çıktı. Ama bu bakın şu dört tane limitin sonucunun sıfır çıkmış olması fonksiyonun limitinin sıfır olduğu anlamına gelmez. Başka bir yaklaşımla sonuç başka bir limit çıkabilir. Onu bilmiyoruz. Bizim aklımıza gelen doğrular, eğriler bunlar. Bunlar üzerinden yaklaştığımızda sıfır çıktı ama başka bir doğru ya da eğri üzerinden yaklaştığımızda sonuç farklı çıkabilir şüphesi her zaman vardır arkadaşlar. E ne yapacağız hocam? Yani e, böyle sonsuza kadar gidecek miyiz? Hayır tabii ki. Şimdi burada ne demiştik daha önceki problemlerde ya da anlattığımız konuda? Şöyle bir işlem yapacaksınız. Hangi noktada limiti araştırıyoruz? sıfır sıfır noktasındaki. sıfır sıfır noktasını merkez kabul eden bir çember ele alacaksınız. Yarıçapı R olan çember ele alacaksınız. Bu çemberin yarıçapını sıfıra yaklaştırdığımızda çemberin üzerindeki her nokta ama her nokta ne yapar? sıfır sıfır noktasına yaklaşmış olur. R'yi sıfıra yaklaştırdığımızda fonksiyonun limiti varsa vardır, yoksa da artık yoktur sonucunu elde etme şansımız var arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bunun için e, merkezi orijin, yarıçapı R olan çember denklemini ele alıyoruz. Şimdi biliyorsunuz şu, yani şurası e, merkezi orijin, yarıçapı R olan çemberin parametrik denklemi. Bazen kartezyen denkleminde ihtiyacımız olabilir. O neydi? Hatırlayın. X kare artı y kare eşittir r kare. Bu da yine merkezi orijin, yarıçapı R olan çemberin kartezyen denklemidir. Yani fonksiyonun içinde şöyle bir yapı olsaydı, x kare artı y kare türünde bir şey olsaydı direkt onun yerine yazacaktım. R kare yazacağım. Ya da fark etmez, x gördüğünüz yere r cos theta, y gördüğünüz yere de r sin theta yazdığınızda yine aynı sonuca ulaşırsınız arkadaşlar.
Şimdi zaman kaybetmeden hemen buradaki işlemleri yapalım ki ben zaten bir ön hazırlık yapmıştım. Şimdi ne yapıyoruz? X gördüğümüz yere R cos theta, Y gördüğümüz R sin theta yazdığımızda ve gerekli sadeleştirme yaptığımızda bakın şöyle bir şey elde ediyoruz. Şimdi R'yi sıfıra yaklaştıralım ya da götürelim diyorum. Şimdi ne olur o zaman? Yukarıdan sıfır gelir. Aşağıdan ne gelecek? Şuradan da sıfır. Ne kaldı geriye? Cos theta. Evet. Şimdi işte zurnanın zırt dediği yere geldik. Burası neye eşittir? Şimdi arkadaşlar yukarıda sıfır, aşağıda cos theta var. Bunun sonucu sıfır mıdır? Biliyorsunuz bir kesrin sonucunun sıfır olabilmesi için, yani a bölü b ifadesinin sıfır olabilmesi için a'nın sıfır, b'nin sıfırdan farklı olması gerekir. Şimdi burada payda, yani kosinüs teta'nın sıfır olma ihtimali var mı? Var. Teta eşittir pi bölü iki olursa ne olur? Payda sıfır olur. E, yukarısı da limit durumundan kaynaklandığı için şurada bakın, burası zaten sıfır değildir. Dolayısıyla sıfırdan farklı bir sayıyı sıfıra bölme durumu söz konusu olacak. Yani paydanın sıfır olma durumuyla karşılaşıyoruz. Oysa ki payda sıfır olduğunda tanımlı değildir zaten. Şimdi bu durumda teta'nın pi bölü iki olması durumunda limit yok diyoruz. İşte önemli bir nokta da burada var arkadaşlar. Paydayı sıfır yapan bir değer varsa, burayı iyi dinleyin bakın. Paydayı sıfır yapan bir değer varsa bu durumda limit yok diyoruz değil mi? Ha, limit yok demeden önce geriye döneceksiniz. Geriye dediğim neresi? Bakın şuraya, bak şuraya geri döneceksiniz. Yani paydayı sıfır yapan değeri önce buradaki ifadede yerine yazacaksınız. Limit r sıfıra giderken, yani kosinüs teta'yı sıfır yapan teta değeri kaçtır? Pi bölü iki. Yani yukarıdaki ifadede e, teta gördüğüm yere ne yazacakmışım? Pi bölü iki yazacakmışım. Teta yerine pi bölü iki yazarsak, şimdi burası önemli bakın. Şurası ne olur? sıfır. Bak. Kosinüs pi bölü ikinin değeri nedir? sıfır. Sinüs pi bölü ikinin değeri bir. R sıfıra geliyordu. Şurası nedir? Sıfırdan farklı. O zaman şu çarpımın sonucu ne olur arkadaşlar? sıfır.
Bak, tam sıfır. Yukarısı tam sıfır. Şimdi paydaya geçelim. Evet, ne yapıyorduk? Teta gördüğümüz yere pi bölü iki yazıyoruz. Burası ne oldu? sıfır artı, evet, R. Sinüs pi bölü ikinin değeri kaçtır? birdir, R'dir. Yani şöyle bir şey elde etmiş olduk. Limit R sıfıra giderken sıfır bölü R olmuş oldu. Limit nedir? Buranın sonucu nedir arkadaşlar? Heh, buranın sonucu da sıfırdır. Bakın, yukarısı tam sıfır. Aşağısı R. R nereye gidiyor? Sıfıra gidiyor. sıfır bölü sıfırdan farklı bir sayıdan bahsediyoruz. Dolayısıyla sonuç ne olacaktır? sıfır olacaktır. Şimdi limit var mı? Artık var. Bakın, en son eğer merkezi orijin yarıçapı R olan bu çember üzerinden yaklaştığınızda limiti bulabiliyorsanız işte bu limitin sonucu fonksiyonun limitinin sonucu olur. Burada son kez şunu vurgulamak istiyorum. Eğer paydayı sıfır yapan, paydayı tam sıfır yapan bir teta değeri varsa ne yapıyormuşsunuz? Hemen geriye dönüyorsunuz. Başlangıca dönüyorsunuz. O sıfır yapan değeri burada yerine yazıyorsun. Burada ne oluyor onu görüyoruz. Eğer burada da e, limit artık varsa vardır. E burada bunu yazdığınızda hala limit yoksa sonsuz çıkabilir ya da başka şeyler olabilir. O zaman limit yoktur diyeceğiz arkadaşlar. Burada limit var mıymış? Varmış arkadaşlar. Buraya dikkat ediyoruz. Şimdi size bu limitin varlığını iki teoremi kullanarak, iki tane teorem kullanarak daha doğrusu bunu göstermeye çalışacağım. Hadi bakalım şimdi teorik kısma geçelim. Şöyle bir iki tane teorem var. Evet, teoremlerimiz şunlar. Birincisi yani şu sandviç teoremi denen ya da sıkıştırma teoremi dediğimiz teorem. Şimdi burada limitini araştıracağımız fonksiyon fxy fonksiyonu. Bu fonksiyonu A B noktası civarında iki fonksiyonun arasına sıkıştırabiliyorsanız ve bu uçlardaki limitler var ve birbirine eşitse, diyelim ki L L, ortadaki fonksiyonun limiti L olmak zorundadır. Bu bir. Bu bilinen bir teorem zaten. Diğer teoreme geçiyorum. Şimdi Bir fonksiyonun, iki değişkenli fonksiyonun A B noktasındaki limitinin sıfır olması için gerek ve yeter şart mutlak değerli, yani fonksiyonun mutlak değerinden oluşan limit de sıfırdır. Yani bu limit sıfır ise bu limit sıfır ya da tersine mutlak değerli ifadenin limiti sıfırsa bunun limiti sıfırdır. Evet, demek ki fxy fonksiyonunun limitini araştırmak için fonksiyonun mutlak değerini aldığınızda çıkan sonuç sıfır ise o zaman fonksiyonun limitinin sıfır olduğunu kanıtlamış oluyorsunuz. Şimdi soruyu ele alalım artık. Şöyle yapalım. Limitini alacağımız fonksiyon bu arkadaşlar. Evet, yani xy bölü x artı y kare. Şimdi bu fonksiyonun mutlak değerini aldığımı düşünün. Dolayısıyla bu fonksiyonun mutlak değerini aldığımızda şöyle yazabilirim. Mutlak değerli ifade nedir? Sıfıra eşit ya da sıfırdan büyüktür. Bu eşitsizlik doğru mu? Doğru. Devam edelim. Şimdi bakın, şu ifadenin paydasındaki y kareyi kaldırır atarsam, yani x y bölü, şöyle yapalım, böyle dersem, yani y kareyi kaldırıp atarsam ne olur? Sağ taraftaki ifade ne olacaktır? Büyüyecektir. Öyle değil mi? Y kare çünkü pozitif bir sayı. Paydadaki y kareyi kaldırır atarsan kesrin değeri ne olur? Büyür. Bunu da aslında şöyle de yazabilirsiniz. Mutlak x çarpı mutlak y bölü mutlak x diye yazabilir misin? Yazabilirsin. Burada mutlak x'ler de gider. Evet, mutlak y kalır. Şimdi burada işte biraz önceki teoremde hxy dediğim sıfır. Gxy dediğim mutlak y. Bunun limiti nedir? sıfır. Mutlak y'nin limiti nedir? Yani mutlak y, y sıfıra giderken, tabi burada bizim niye sıfıra giderken e, limitimiz sıfır sıfır noktasındaki limiti e, araştırma olduğu için sıfır sıfır noktasındaki limitine bakıyoruz. Bunun limiti nedir arkadaşlar? sıfır. Uçtaki limitler var ve birbirine eşit. O zaman ortadaki fonksiyonun, yani şu fonksiyonun limiti nedir? Sıfırdır. Ha, bak şimdi mutlak değerli ifadenin limiti ne çıktı? Sıfır. Teorem ne diyordu? Mutlak değerini aldığınızda fonksiyonun limiti sıfır ise Fonksiyonun limiti sıfırdır. Ya da tersine tabi gerek ve yeter şartlı, bakın teoreme dikkat ederseniz fonksiyonun limiti sıfırsa mutlak değerli ifadenin limiti de sıfırdır. Ama bizim çalışmamız nereden nereye oldu? Mutlak değerli ifadenin limitini bulduk. Sıfır. O halde fonksiyonun limiti sıfırdır diyoruz. O halde neymiş arkadaşlar? Bu fonksiyonun limiti sıfırmış. Bu soruyu dikkat ederseniz normal işlem yaparak limitinin sıfır olduğunu gösterdik. Ayrıca teorik olarak da limitinin varlığını göstermiş olduk. Arkadaşlar bakın, gerçekten güzel bir soru. Başka sorulara ışık tutması açısından önemli bir soru. Sorunun çözümünü beğendiyseniz bir beğeni tuşuna basarsanız beni mutlu edersiniz. Bunun gibi soruları yakın bir zamanda yine sisteme yükleyeceğim. Oralardan tekrar takip ederek soruların çözümlerini öğrenebilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.